Hediyeleri getirdikten sonra eller açılıp dua yapılacak. Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam cennetten çıkıp Havva anamızla birisi Serendip, birisi efendime söyleyeyim Cidde'ye indikleri zaman yıllarca ağlamış, yıllarca yalvarmış. En sonunda Arafat'ta gideceğiniz Cebeli Rahme'nin başına çıkıp yalvarmış. Estaizu billah, kâlâ Rabbena zalemnâ enfusena ve illem tağfir lena ve terhamnâ lenekûnenne minel hâsirin. Ya Rabbi, eğer sen bizi, yani benimle eşimi mağfiret etmezsen biz husranda olanlardan oluruz demiş. Ve orada Cenab-ı Hak tövbesini, duasını kabul etmiştir. Onun için zamayı yaptıktan sonra onu tavaf etti. Bilahire Şit aleyhisselam, Nuh tufanından sonra İbrahim aleyhisselamın Kabe-i Muazzama'yı yaptığı Kur'an-ı Azimüşşan'ında Cenab-ı Hak beyan ediyor. Ve iz yerfa'u İbrahimul kavaide minel beyti ve İsmail. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Bu ayeti kerime ile beraber İbrahim Aleyhisselam Kabe-i Muazzama'yı yaptıktan sonra Cenab-ı Hak ona, ey İbrahim, bu Kabe'yi yaptın. Çık şu makamı İbrahim'in, gidince hacılarımız, ümrecilerimiz görüyor. Makamı İbrahim, o fanusun içerisinde olan o
Hadi baba, hakkını helal et. Helal et. Çok dua edin bize, tamam mı? Senin yerin orada. O çantayı ver bana. O çantayı. Müsaade et. Yenge.
Yok, yanındaki bayağı genç.
Hakkını helal et. Dua et, tamam mı bize? Çok dua et. Göreceğiz. Geç. Gel. Anne.
Haydi gecikiyoruz. İçeri girmesin. Altıda buradan çıkmam lazım ya. Hadi. Hadi canım. Hadi canım. Yenge orada yine görüşürüz. Geliyoruz arkadan. Haydi hacılar. Arkadan geliyoruz.
Abdullah abi içeride mi? Abdurrahman abi. Abdullah abi içeride mi? Abdullah abi girdi mi içeri?
Abdullah burada.
Abdullah abi.
Haydi. Hacı.
Allah yolunuzu açık etsin.
Murat. Nereye gidecek?
Hadi yeşim hacı adayları.
Direkt çarşamba.
Kimse kalmasın. Hacı adayları.
Çek, bura çek.